Merhabalar, Cihan Erzincan'la Astroloji kanalına hoş geldiniz. İyi olduğunuzu umut ediyorum. Şimdi hemen bir şey söylemek istiyorum size. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, valla olursanız çok sevinirim. Bana bu konuda gerçekten bu platformda destek olmuş olursunuz. Ben şimdiden çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Hemen konuya girmek istiyorum. Şimdi otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yedi derecede bir Satürnyen dolunayı karşılayacağız Balık Burcu'nda. Aynı zamanda bir ay içerisinde iki tane dolunay oluyorsa ona mavi dolunay deniyor. Karşılıyor olacağız bu Ağustos ayı içerisinde. Çok daha parlak, çok daha görünür olacak. Hatta kişilerin doğum haritasında bile etkilerin çok daha yoğun, çok daha görünür, çok daha parlak olacağını söyleyebilirim size. E, dolunay bir kere tamamlanmaları anlatıyor. Yani hani sonlanmalar olur, bitişler olur, olayları, durumları hani olumlu ya da olumsuz olarak ortaya çıkmasını anlatır esasında. Şöyle ki bu çok önemli. Özellikle bunun altını çizerek söylüyorum. yirmi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Balık Burcu'nda bir derecede bir yeni ayı karşılamıştık. O dönemde, yani altı ay önce siz yeni bir ilişkiye başladıysanız bu dönemde o ilişkinin size olumlu olumsuz olarak ne yansıyorsa onu belirgin görebilirsiniz. Örnek veriyorum, yeni bir işe başladınız diyelim. Bu dönemde artık onu hani olumlu olumsuz, evet ben bu işte yürürüm, bu iş benim için çok iyi, bana da çok fayda sağlıyor dersiniz ve dolayısıyla hani bu süreçte artık altı ay önce başlamış olduğunuz şeylerin sonlanmasıyla alakalı, yani evet olumlu sonlanma, hayır olumsuz sonlanma gibi düşünebilirsiniz bu enerjileri. Gayet Balık burcu biliyorsunuz hani çok duygusal, işte romantik, sezgiler çok çok yüksek, daha böyle içe dönük, daha böyle spiritüel yeteneklerin çok daha yoğun olduğu bir burç. E, dolayısıyla hani e, bir taraftan da böyle hani sanatsal yetenekleri de çok fazla anlattığı için bu yoğun enerjilerin aktığı bir dönem olacak. Bu arada fazla dağılmalara da açık oluyor Balık burcu. Dolayısıyla hani kurban kurtarıcı rollerine de çok yatkın olacak. Dikkat etmekte fayda var. Dolunay bu arada hani maddiyatın fazlaca konuşulduğu, işte maddi gelirlerin, normal kendi kazançlarımızın dış kaynaklardan yani miras yoluyla ya da ortaklıklardan kazanılan paralarla alakalı iki sekiz aksında gerçekleşecek. Dolayısıyla bizim gündemimiz esasında biraz daha maddiyat gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki kişisel doğum haritalarında farklı farklı yerlerde enerjiler mevcut olacak ama bu dolunayın enerjisi bu yönde, onu da özellikle belirtmek istiyorum. Dediğim gibi hani krediler, nafakalar, ortaklıklar, bu alanlar gerçekten çok ışık alacak. Yani oraya biraz daha böyle ışık tutacağız gibi düşünebilirsiniz. Bir taraftan da Dolunay'a Satürn kavuşumu var. Satürn biraz daha böyle hani finansal konularla ilgili biraz sıkıştırabilir, Biraz daraltabilir. Artık o alanla alakalı bir sorumluluk almak zorunda kalabilirsiniz. Yani hani bir küçülmeye gidebilirsiniz ya da bir tasarruf yapmaya gidebilirsiniz. Bu alanlar çok daha belirgin oluyor olacak. E, sadece bir şey söyleyeceğim size. Bu dönemde paralarınızı böyle çok har vurup harman savurmayın, olur mu? Çünkü gerçekten çok kıymetli. E, bu Ağustos ayı biraz daha para yönünden de zaten bizi sıkıştırdı biliyorsunuz. O yüzden para konuları bu dönem çok daha hassas olacak. Çok fazla dikkat etmenizde fayda var. Mesela hani kredi çekmeyin, birine borç vermeyin ya da borç almayın, örnek veriyorum. Yani bir yatırım yapmayın. Yatırım yapmak için de çok doğru zamanlar değil. E, biliyorsunuz parayı temsil eden Venüs retroda, e, Merkür de retroda. Dolayısıyla hani imza atacaksınız, bir evlilik yapacaksınız ya da ne bileyim bir sözleşme, bir iş sözleşmesi yapacaksınız ya da ne bileyim bir alım satım, araba, ev, örnek veriyorum toprak yatırımı yapacaksınız. Bu dönemler doğru zamanlar değil. O yüzden tasarrufunuzu lütfen bilin. Bu dönemde söylenen hiçbir şeye lütfen inanmayın, olur mu? Yani hani bir zaman şöyle de olabilir. Örnek veriyorum. Hani sizin arkanızdan konuşulan e, olaylara da şahit olabilirsiniz. Yani çat diye önünüze düşebilir. Ya da ne bileyim böyle hani e, bankacılıkla alakalı işte şu bankadan arıyorum, işte kredi verelim diyebilirler ama aslında dolandırıcıdır. Ya da ne bileyim dijital kanallarla alakalı örnek veriyorum, işte Instagram üzerinden alışveriş yaptınız diyelim. Orada bir hata olur, eksik olur, dolandırılma olur, yanlış anlaşılmalar olur. Bu dönemde çok çok açık. O yüzden çok dikkat diyorum size. Dolunay'ın an haritasına bakacak olursak da Retro Venüs zaten e, an haritası yükselene yapışmış vaziyette. E, o da şunu getiriyor esasında. Aşk var. Aşk gelir. <laughs> Gizli kapılar ardında olan aşklar gelir. Eski aşklar yine size döner. Tatlı diller, tatlı muhabbetler çok olur ve ona zemin hazırlar. Öyle söyleyeyim. İşte böyle bir cilveleşmeler, böyle bir fiki fikiler olur. <laughs> Olur. Fakat bu zamanlar ne diyoruz? Doğru zamanlar değil. O yüzden buralara bulaşmadan e, siz bu zamanı geçirin. Çünkü bu dönemde yapılacak her ne varsa olaylar çok da büyüyebilir. Fazla risk aldırabilir. O yüzden e, usul usul bu zamanı geçirin. Çok da fazla girişimde bulunmayın diyorum. Son olarak da sağlık konusunda özellikle belirtmek istiyorum. E, ayaklar, ayaklarla ilgili konular, zihinsel temalar çok önemli. Mide, sindirim, e, böyle bir hazım problemleri gibi bunlar biraz daha gündeme çıkabilir. Yeme içmeye biraz daha dikkat etmekte fayda var. Daha hafif yemekte fayda var. Hatta şöyle bir şey var. Bu dönemde sağlıklı beslenmeye dikkat etmek için güzel adımlar atabilirsiniz. Çünkü Başak Burcu zaten beslenmeyi düzeni de anlattığı için dolayısıyla bu alanda hani yapabilirsiniz. Hani diğerlerini yapmayın ama beslenmeyle alakalı bir süreciniz varsa bu dönem bence başlayabilirsiniz. Hayata geçirmenin de tam vakti. Şimdi gelelim Dolunay'ın burçlara olan etkisine. Çok da fazla uzatmak istemiyorum.
Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Dolunay sizin on ikinci evinizden size merhaba diyecek. Burası biraz daha böyle bilinçaltının e, yoğun olduğu, biraz böyle zihinsel bir ev, zihinsel bir alan. E, bu dönem zaten dediğim gibi dolunay olduğu için hani biraz daha projeksiyon tutuluyor zaten konuya. Çok daha belirgin oluyor. Bu zamanlar artık böyle hani duygusal dağılmalarınızın sebebini fark edebilirsiniz. İşte bir konunuz varsa, daha hani böyle fark etmediğiniz zihinsel konularınız varsa, ya bir şey olur, ya demek ben de bu yüzden böyleyim gibi bir farkındalık yaşama ihtimaliniz var. O yüzden biraz daha böyle spiritüel çalışmalara yönelebilirsiniz eğer sizin açınızdan gerçekten çok da faydalı olacak. İşte yoga olur, aile dizimi olur, reiki olur. Bu sizin hayatınızda gerçekten zihinsel anlamda çok güzel kapılar açar. Terapiye de başlayabilirsiniz, yani onu da özellikle söylüyorum. Böyle bir e, istikrarsız bile olsa yaptığınız işlerden böyle biraz para da kazanabilirsiniz. Sevgilinize biraz para harcayabilirsiniz. İşte gezmelere, tozmalara, eğlencelere, vur patlasın, çal oynasınlara, bunlara biraz fazla para harcayabilirsiniz. Hobilerinize para harcayabilirsiniz. Bir de çocuklarınızdan kaynaklı durumlar olabilir. Yani onlara da para harcamanız mümkün görünüyor. Sadece zehirlenmelere ve ayaklarınıza ve mide problemlerinize lütfen dikkat edin diyorum. Şimdi geldik boğa ve yükselen burcu boğa olanlar. Dolunay sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Bir kere sosyal çevreniz ve arkadaş çevreleriniz, gruplar içerisindeki konumunuz çok dikkat çekecek. Yalnız bu alanda biraz daha böyle hayal kırıklıklarına uğrama durumunuz var. O da şöyle, ne diyebilirim size, bir aktivite grubuna üyesinizdir. Oralarda arkadaşlıklar içerisinde böyle biraz bir takım hayal kırıklıklar olabilir. Aslında e, farklı sanmıştınız da farklı şeyler karşınıza çıkabilir. Buralarda biraz böyle elemeler yapabilirsiniz. Yeme içme konusunda mutlaka dikkat edin diyorum size. Kilo alabilirsiniz. Çok da güzel yedirir bu dönem size. Ee, bir de aile içerisinde böyle evi güzelleştirmek, işte ne bileyim mobilyalar almak ya da evin içerisinde bir tadilat olayı gibi alanlar olabilir. Buralarda maddi harcamalar yaptıracak size. Ama hani böyle güzelliği, yeniliği, e, lüksü anlatan alanlarda e, Venüs biliyorsunuz şu an retro. Dolayısıyla hani biraz beklemenizde, hani bir ay sonrasında e, bu işe başlamanızda fayda var. Çünkü yaptırırsanız beğenmeyebilirsiniz retro geçtikten sonra. O yüzden hiç riske atmayın. Zaten her şey çok pahalı. Pişman olmaktansa bir ay gecikmeli gelsin daha iyi diyorum. Tabii siz bilirsiniz. Şimdi geliyoruz ikizler ve yükselen burcu ikizler.
Dolunay sizin onuncu evinizde gerçekleşecek. Kariyer yaşamınız, toplum önündeki duruşunuz, toplumsal statünüzle alakalı süreçler çok daha belirgin olacak. Kariyer hayatınızla ilgili çok eskide kalmış ya da belki de böyle hani istemeyerek böyle üstünü kapatmak zorunda kalmış olduğunuz olaylar olur. Bunları yaşadıysanız eğer, para kaynaklıysa bunların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bir kere kariyerinizle alakalı da bir sorumluluk almak zorunda kalabilirsiniz. Ee, yeni bir sistem, yeni bir oluşum içerisine girmek isteyebilirsiniz. Bir taraftan bunu yaparken de hani aile sağlığına da para harcamak durumunda kalabilirsiniz. Ama burası bir süreç ve geçecek. O yüzden biraz daha temkinli olmakta fayda var. Şimdi gelelim yengeç ve yükselen burcu yengeçler. Dolunay sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Yurt dışı, yabancılar, iş ve özel seyahatleriniz, yüksek eğitimleriniz, e, bu alanlarla alakalı konular bir kere gündem konusu olacak sizin için. Ani arkadaşlarınızla hani bir seyahat programı yapabilirsiniz. İşle alakalı yurt dışı seyahatleriniz olabilir, hatta artabilir. Ee, ama bu dönem hani Satürn retrosu olduğu için dolayısıyla hani pasaportta bir sıkıntı çıkabilir, vize çok geç gelebilir ya da ne bileyim valiziniz kaybolabilir, evraklarla ilgili bir revize istenebilir. Örnek veriyorum, hani vize resminizi gidin değiştirin diyebilirler. Tamamen örnek diyorum size. Dolayısıyla buralarda bir e, gecikme, bir takım böyle blokajlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş, adım adım, step step ilerlersiniz. Çok daha iyi olacak sizin için. Ayrıca bu çok daha önemli, yurt dışına taşınmaya karar verebilirsiniz. Fakat bu alanda da hani belirli bir sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Yani bir taraftan daha eskiden de yapmış olduğunuz iş başvuruları varsa e, bu dönemde bence netleşebilir. Esasında hani dolunay bu dönemde hani bu haritada sizi destekliyor. Onu da belirteyim. Ama hani işte seyahattir, taşınmadır, hani marjinal olaylar. O yüzden hani Merkür de retroda olduğu için çok da girmemenizi, e, bir ay sonra ertelemenizi özellikle öneririm size. Biraz bekleyin. Yani onlar bir geçsin, ondan sonra ne yapacaksınız yaparsınız. Şimdi gelelim Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar. Dolunay sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Burası ortak kaynaklar, borçlar, alacaklar, verecekler, işte ortaklıktan kazandığınız paralar, aileden gelen ortaklıklardan gelen kazançlar. Burası e, bu dolunay içerisinde daha böyle projekte edilecek alanlarınız olacak. Bu süreçte sizden gelecek ortak kazançlarla ilgili borçlanma süreci, yani bir şey diyebilir size, hani bir ya kredi çekebilir misin, örnek veriyorum. Buralara çok fazla girmeyin. Yani ne borç e, verin ne de borç alın. Özellikle hani bankalardan veya arkadaşlarınızdan işte ne bileyim altın alırsınız ya da ne bileyim dolar euro borcu olabilir ya da öyle bir borç alırsınız.
Oralara hiç girmemekte fayda var. Daha sonrasında zaten mutlaka pişman olursunuz. Çünkü dolunay çok müsait yani sizin haritanızda özellikle. Paranızı tutun lütfen. Bu arada çok böyle geçmişte kalmış, unuttuğunuz, böyle hani taksitleriniz vardır ya da hani böyle ödediğinizi sanmışsınızdır ama hani ne bileyim kredi kartınız öyle bir doludur ki çekmemiştir. Siz ödediğinizi zannedersiniz. İşte emlak konut vergisi olur ya da ne bileyim köprüden mesela örnek veriyorum <laughs> ücretsiz geçmişsinizdir fark etmeden. Ya da ne bileyim arabanızın işte taşıt kredisi vardır, işte evinizin emlak vergisi vardır gibi gibi gibi. Bunlarla ilgili borçlar, bu ve buna benzer minvalde olan konularla alakalı e, durumlar önünüze çat diye çıkabilir. Dikkat etmekte, e, zaman zaman böyle bir e-devlete girip nerede borcum var mı acaba diye bir bakmanızda fayda var. Bir diğer taraftan fiziksel bedeninize de şöyle ufak tefek dokunuşlar yapmak isteyebilirsiniz. Böyle değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü Venüs sizin hemen yükselen kaspınızda. Dolayısıyla e, bu zamanda böyle bir güzelleşeyim, böyle bir seksi olayım. Bu, bu enerjiler çok çok yüksek. Ama ne yapıyoruz? Güzelliği anlatan Venüs retroda olduğu için hiç bulaşmıyoruz. Yani özellikle ben size söyleyeyim. Bir de çok önemli bir dipnot söylemek istiyorum. Bir de ani gebeliklere lütfen dikkat edin. Biraz da yeme içme bu dönemde artacak. Onu özellikle söyleyeyim. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi gelelim Başak ve yükselen burcu Başak olanlar. Dolunay sizin yedinci evinizde gerçekleşecek. İkili ilişkiler, ortaklıklar, yakın arkadaşlıklar, mahkemeleri anlatan konular çok daha belirgin olacak. O alana zaten e, projeksiyon tutuluyor olacak. Yalnız bu ikili ilişkiler, evliliklerle alakalı böyle biraz sorumluluklar almak zorunda kalabilirsiniz. İkili ilişkiler konusunda biraz burada hayal kırıklığı var. Hatta eskiden olan bir ilişkiniz kapınızı çalabilir ya da önceden evlenmişsinizdir ama hani boşanmışsınızdır. Sonra boşandığınız kişi aradan zaman geçmesine rağmen sizinle barışmak isteyebilir. Ama ne diyoruz? Aşkı anlatan Venüs retroda olduğu için bu olaylara hiç girmiyoruz. Öyle barışmak gibi niyetiniz varsa da evet oturup konuşun. Hani nerede sorunumuz var, nerede olay var, nasıl çözebiliriz? Bunları konuşabilirsiniz. Retro sonrasında da artık hani niyetiniz hala devam ediyorsa da barışır gidersiniz. Yani onda sorun yok. Yurt dışı yabancılarla alakalı konular, e, yurt dışı seyahatleriniz varsa veya yurt dışına taşınmak gibi bir konunuz varsa veya yurt dışında eğitim almak istiyorsanız e, bu dönemler sizin için uygun dönemler. Fakat Merkür de zaten biliyorsunuz eğitimi anlatıyor. O yüzden bir ay bekleyin ya. Hani uyuyor harita çok uygun ama hani eğitimi anlatan Merkür Retro'da olduğu için çok risk almamakta fayda olacak sizin için, özellikle belirtiyorum. Şimdi gelelim terazi ve yükselen burcu teraziler.
Bu dolunay sizin altıncı evinizden size merhaba diyecek. Günlük yaşam sorumluluklarınız, iş ortamınız, iş arkadaşlarınız, aynı zamanda iş yaptığınız insanlar, yani taşere ettiğiniz insanlar varsa ev hayvanlarınızla alakalı e, böyle bir sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Bir işin yapılması için konuşursunuz, o iş yanlış yapılır, konu size döner, maddi ve manevi olarak derler ki bunu siz çözün, biz karışmıyoruz. Dolayısıyla hani bu olay size patlayabilir. O yüzden bir şey yaparken lütfen böyle adım adım gidin ki olay size e, geri dönmesin. Bu alanlar biraz daha hayal kırıklığı oluşturacak sizde. Bir diğer taraftan dışarıdan gelen maddi kaynaklar. E, o taraflardan biraz daha böyle destekleniyorsunuz aslında. İşte eğlenceniz, grup içerisindeki aktiviteleriniz, işte babanızın biraz daha sağlık konularıyla alakalı da e, elinizden biraz daha böyle para çıkışları olabilir. Ama parayı anlatan Venüs biliyorsunuz retroda olduğu için biraz harcamaları dikkat etmekte e, sizin açınızdan fayda olacak. Bu arada çok daha özel bir şey söylemek istiyorum size. Bu dönemde arkanızdan konuşulanlara şahit olabilirsiniz. Önünüze çat diye bir konu çıkar. Bir şey olur, böyle biri ağzından kaçırır ya da birileri konuşurken öyle bir denk gelirsiniz ki böyle <laughs> ışık görmüş kedi gibi olurlar. O yüzden bu tarz şoklanmalara da hazır olun, ben size söyleyeyim. Ee, ayrıca bu dönem zayıflamak da istiyorsanız eğer diyete başlayabilirsiniz. Harita sizin için de çok çok uygun. Sağlıklı beslenebilirsiniz, zayıflamak isteyebilirsiniz. Gayet de güzel, hemen yapabilirsiniz ama dolunaydan üç gün sonra başlıyorsunuz, tamam? Anlaştık. Akrep ve yükselen burcu akrepler. Dolunay sizin beşinci evinizden merhaba diyecek. Şimdi o zaman ne diyoruz? Aşk, aşk, aşk. beşinci ev aşkı anlatıyor. Yani bu dönem bir kere sırılsıklam aşık olabilirsiniz. İlahi aşkı bulduğunuzu zannedebilirsiniz. E, bir taraftan bu aşkı da böyle hani çok idealize edebilir. Gözünüzde çok fazla büyütebilirsiniz. E, ve bu aşkın sorumluluğunu alabilirsiniz. Almayın ya, ne sorumluluğu? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Bu aşk size yakın arkadaşlarınızdan gelebilir. Ortak iş yaptığınız e, kişiler vasıtasıyla gelebilir. Hatta dolunay enerjisi bunu da aslında çok destekler durumda. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Baktım böyle hani bir şey oldu, tanıştırdılar. Okey. Konuşun, muhabbet edin, gezin, tozun ama adını da koymayın. Evet, bu zamanda tanışmış olabilirsiniz ama herhangi bir adınızı e, koyma şansınız yok. Hatta şöyle bir şey var. Birbirinizi tanımak için çok daha iyi bir dönem. Çünkü dolunayda bir şeyi saklayamazsınız. Yani hani A'yı gösteriyordur ama arkada bir B vardır. Onu da saklayamazsınız. O yüzden çok daha görünür olur. Bu tarz şeyler için gerçekten çok güzel bir dönem. Bunu değerlendirebilirsiniz. Zaten Venüs Retro adını da zaten hiç koymadan böyle birbirinizi e, tanıma aşamasında ilerleyebilirsiniz. Bu dönem çok hayal gücünüz genişleyecek. Gerçekten çok yüksek olacak.
Bunları biraz daha böyle hobiler için çalışabilirsiniz. Çocuklarla alakalı da eskiden gelen bir süreciniz varsa bu dönemde sürpriz gebelikler karşınıza çıkabilir. Zaten bununla ilgili çalışmalarınız varsa ya da ne bileyim önceden bir tedaviniz varsa artık bu dönemde gün yüzüne çıkabilir. Ne kadar güzel. <laughs> Şimdi gelelim yay ve yükselen burcu yay olanlar. Dolunay sizin dördüncü evinizden merhaba diyecek. Ev, aile, yuva, geçmiş, çocukluğunuzu da anlatan bir dönem. Bu alanlarda sorumluluk almak zorunda kalabilirsiniz. Aileden kalan miras olur, işte maddi kaynaklar olur, maddi değerlerle alakalı, işte günlük yaşamınızla ilgili, iş alanınızla alakalı bir düzenlemeye gidebilirsiniz. Ev ve kariyer hattınızda böyle biraz daha mantık ve duygu arasında gidip gelebilirsiniz. O dengeyi kuramayabilirsiniz. Ev mi, iş mi? Olaylar biraz kafanızı bulandırabilir. Merkür dediğim gibi retro olduğu için kararsız kalabilirsiniz. Gayet de normal. O yüzden biraz böyle kendinizi dinleyin bu dönemde. Sonrasında zaten karar verebilirsiniz. Bir taraftan evin içerisinde bir yenileme olabilir, bir tadilat işiniz olabilir ya da evinizi taşıyabilirsiniz. Hatta dediğim gibi yani işle alakalı, evle alakalı böyle bir girift, bir düşünce içerisindesiniz. Kafanız da gerçekten çok karışmış olabilir ve karışacak da olabilir. Bir, bir ayı bir geçirin ya. Bir, bir ay bir geçsin, ondan sonra halledersiniz. Bu arada bu değişimler yapmak istiyorsanız da dolunay size destek olacak. Özellikle altını çizmek istiyorum. Bu arada kariyer hayatınızla alakalı eski iş yerinizden, e, önceden ya da bildiğiniz, tanıdığınız firmalardan böyle bir teklif alabilirsiniz. Kafanızda böyle bir şey vardıysa da biraz lütfen bekleyin, bir ay bir geçirin. Ondan sonra ne yapacağınıza karar verirsiniz. Şimdi gelelim Oğlak ve yükselen burcu Oğlaklara. Dolunay sizin üçüncü evinizden merhaba diyecek. Kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, işte eğitim hayatınız, yolculuklarınız, seyahatleriniz, bu alanlar çok daha belirgin olacak. Buralarda da biraz sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Biraz konularla alakalı olarak aksilikler yaşayabilirsiniz. Gecikmeler yaşamanız çok daha mümkün. Bir diğer taraftan çok önemli, e, hobilerinizi esasında artık kariyer planınıza dahil edebilirsiniz. Mesela ben yaptım o işi. Onun yanında eğlence hayatınız çok aktif olabilir. İşte yeme içme ile alakalı böyle bir iş yapmak isteyebilirsiniz. Ya da ne bileyim çocuğunuzun yurt dışı ile alakalı bir hani okul durumu olabilir, eğitim durumu olabilir ya da ne bileyim dil eğitimi ile alakalı bir süreci olabilir. Bunları aktive etmek için evet güzel enerjiler var. Fakat Merkür Retro e, dolayısıyla hani Biraz böyle hani bekleyelim. Yani hemen böyle çat diye bir karar vermeyelim. Çünkü evet dolunay destekliyor ama gezegen olarak uygun değil. Size fayda sağlamayacak. Biraz bekleyin. Yavaş yavaş adım adım ilerliyor olacaksınız. Sadece bir ay bekleyeceksiniz. <laughs> Şimdi geldik Kova ve yükselen burcu Kovalar. Dolunay sizin ikinci evinizden merhaba diyecek. Burada maddi kazançlar, bireysel kaynakları anlatan alanlar. Bu dönemde biraz böyle alacak verecek olaylarına kafadan dikkat etmekte fayda var. Bir. Buralarda biraz böyle aksilikler olur, gecikmeler olur. Hatta şöyle bir şey var. Ee, bazılarında iş kayıpları da görünecek. Yani hani e, biraz krizler olabilir bu dönemde. Bir taraftan evinizin içini yenilemek isteyebilirsiniz. Bir tadilat sürecine girmek isteyebilirsiniz. Yeni eşyalar almak isteyebilirsiniz. Buralar için para çıkışları görünüyor. Ayrıca geçmişten gelen borçlarınız vardır. İşte emlak verginiz, köprüden ücretsiz geçmişsinizdir, fark etmemişsinizdir gibi. Bunlarla alakalı böyle bir cezalar karşınıza çıkabilir ya da iş yerinize gelebilir, evinize gelebilir böyle cezalar. Onları lütfen ödemeyi unutmayın. Bu dönemde kredi çekmek, işte borç alıp vermek için çok tatlı dönemler değil. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Şimdi gelelim balık ve yükselen burcu balıklar. Dolunay sizin birinci evinizden merhaba diyecek. Bu dolunay sizin tam böyle hani burcunuza ışık tutuyor biliyorsunuz. Çünkü balık burcunda dolunay, siz de bir balık burcusunuz. Dolayısıyla çok daha görünür olacaksınız. Kendinize hiç saklayamazsınız balıklar. <laughs> Bu dönemde doğru kararlar almak isteyebilirsiniz. İkili ilişkiler, ortaklıklar, paydaşlıklar, hatta evlilikle alakalı da hani bir gündeminiz varsa bu konular biraz böyle canınızı sıkabilir, böyle farklı mevzular çıkar. O yüzden böyle çok o tarafa duygusal olarak e, kaymaya da çok fazla gerek yok. İlişkinizde mesela örnek veriyorum çok yok saydığınız konular olabilir ya da daha önceden çözmüş olduğunuzu düşündüğünüz konular olabilir. Bu konular gündeminize gelebilir. Aynı zamanda hani böyle imzalı işleriniz varsa, daha önceden imza attığınız işler varsa bu dönemde hani bir revizeyi yapın ya da şunu da bir değiştirin gibi revizeler söz konusu olabilir. Evlilikte de problem yaşıyorsanız bir ayrılık kararı olabilir ya da aşk hayatınızı artık resmiyete dökmek istiyorsunuz. Biz artık evlenmeye karar verdik diyebilirsiniz. Ama ne diyoruz? İmzaları anlatan Merkür retroda olduğu için imza atmakta çok da fayda görmeyebilirsiniz. Sonrasında pişmanlığınız olabilir, aksi durumlar yaşanabilir, gecikmeler olabilir gibi gibi birçok problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Madem ciddiyete vardınız, bir ay daha bekleyin yani hani herhangi bir şey olmaz diye düşünüyorum. Tabii siz bilirsiniz ama hani bence böyle. <laughs> Kardeşinizden ve yakın çevrenizden hem duygusal hem maddi anlamda da çok güzel destekleriniz var.
Benden bu kadar. Bu dolunayda benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi bu yorumlar tamamen genel yorumlar. Siz bana derseniz ki Cihan, ben kendi doğum haritamla ilgili bu dolunaydan nasıl etki alacağım? Ee, bu videonun altına hemen iletişim bilgilerimi yazacağım. Oradan danışmanlıkla alakalı bana ulaşabilirsiniz. Oradan zaten iletişime geçiyor oluruz sizinle. Ayrıca tekrar hatırlatmak istiyorum ya. Hala kanalıma abone olmadıysanız valla e, çok fazla vaktinizi almaz. iki saniyeniz olur maksimum. Valla abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu platform benim için gerçekten çok önemli. Bana burada çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.